Toyota Land Cruiser Prado yüz yirmi arazi kabiliyeti, konfor ve güvenilirliğin birleşimidir. Ayrıca sahiplerini nasıl etkileyeceğini de biliyor. On kişiden sekizi her şeyden memnun ve ondan ayrılmaya hazır değil. Makalede her şeyin ne kadar düzgün olduğunu anlayacağız. Kilometreli büyük çerçeveli bir S U V'a dahil olmaya değer mi? Karar verirseniz, kullanılmış bir Prado yüz yirmi satın alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini aşağıda okuyun. Vücut. T L C Prado yüz yirminin çerçevesi sarsılmaz ve ebedi bir şeyle ilişkilidir, ancak bu her zaman böyle değildir. İlk düşmanı korozyondur. Bu özellikle, gerçek S U V'lara sahip araçlar için geçerlidir. Kir ve su çerçevenin içine girerek korozyon sürecini neredeyse geri döndürülemez hale getirir. Şehir içi kullanım ve korozyon önleme işlemi ile paslı bir çerçevede sorun olmayabilir. Çerçevenin üzerinde numara damgası olduğundan, bazen numarasız olanlara da rastlarsınız, kontrol etmek gerekir. Numaranın hasarlı olması veya fabrika dışı kaynak izleri bulunması durumunda kayıt mümkün olmayacaktır. Vücudun kendisi isteksizce paslanır ve aynı zamanda büyük ölçüde kullanıma bağlıdır. Prado ne kadar çok kir görürse o kadar çok paslanır. Arka kapıdaki ve kemerlerin ve kapıların plastik kaplamasının altındaki ilk salgınları kontrol edin. Kaportada ciddi çizikler varsa boya şişebilir. V I N numarasına sahip Toyota Prado plakalarının değiştirilmesi çok kolaydır. Perçinlenmişler. Satın almadan önce arabanın yasal kontrolüne para ve zaman harcamayın. Suç çevrelerinde Prado'ya duyulan sevgi ve modelin popülaritesi, şüpheli bir örnekle karşılaşma olasılığını önemli ölçüde artırıyor. Arabanın gövde, çerçeve ve belge sayısı herhangi bir şüphe uyandırmamalıdır. Prado yüz yirmi, Land Cruiser yüzden farklı olarak üç kapılı gövde modifikasyonuna R Z da sahiptir. Çok nadirdir, beş yüz arabadan beşi satıştadır. Ve sadece boyut olarak farklılık gösterir. Land Cruiser Prado yüz yirminin ön camı orijinal değilse aceleci sonuçlar çıkarmayın. Toyota onu biraz kırılgan hale getirdi. Çabuk yıpranır ve gelen taşlardan dolayı kolaylıkla kırılır. Motorlar Prado yüz yirmi. Motor seçimi azdır ancak hepsi çok güvenilirdir. Dizel motorlarla ilgili birkaç soru var, bunların neredeyse tamamı zayıf yakıtımız ve, böylece, hizmetimizle ilgilidir. Daha fazla ayrıntı aşağıda. Benzin. iki virgül yedi litre, üç R Z F E, iki T R F E. Motor güvenilirdir ve seçim açısından en tartışmalı olanlardan biridir. Gitmek, gitmemek, yemek yemek, yememek konusundaki tartışmalar hala sürüyor. Bu motor resmi olarak Avrupa'ya tedarik edilmedi. iki bin dört yılına kadar Prado yüz yirmi, üç R Z F E motorun yüz elli beygir gücü bir modifikasyonuyla donatıldı. İşe yaramıyor konusunda en çok şikayet alan şey budur. iki bin dörtten sonra, iki T R F E motorun yüz altmış üç beygir gücü değiştirilmiş bir versiyonunu V F T, değişken valf zamanlaması ile kurmaya başladılar. Ayrıca yeni bir plastik emme manifoldu ve elektronik bir gaz pedalı, gaz kelebeği eklediler. Sonuç olarak, birinci. Artı on üç beygir gücü. ikinci. Altta daha iyi çekiş. Üçüncü. Benzin tüketimi bir virgül beş eksi iki litre, yüz kilometre daha azdır.
Elbette dört litrelik büyük kardeşiyle karşılaştırıldığında bu küçük bir atılım. Ancak şehir etrafında yavaş hareket etmek için bu yeterlidir. Bu durumda tüketim yüz kilometrede on beş litre civarında olacaktır. iki ton ağırlığı taşımak kolay değil. Bu nedenle dört silindirli motorun üzerindeki yük büyüktür. Sorunsuz çalışma kaynağı iki yüz elli ila üç yüz bin kilometredir. Zor çalışma koşullarında yüz elli bin kilometre sonra gerilmiş trigger zincirini değiştirmek gerekebilir. Ön krank mili yağ keçesi sızdırabilir ancak bu küresel bir sorun değildir. üç virgül dört litre, beş V Z F E, yüz yetmiş sekiz beygir gücü. Zaten altı silindir. Motor yalnızca Japon iç pazarı için üretildi. Bölgemizde nadir bulunan bir birimdir, bu nedenle operasyonla ilgili neredeyse hiçbir istatistik yoktur. dört virgül sıfır litre, bir G R F E, iki yüz kırk dokuz beygir gücü. Güç rezervine sahip altı silindirli motor. Ağır T L K Prado yüz yirmiyi neredeyse dokuz saniyede yüzlerce hıza çıkarmanızı sağlar. Normal bakımla motor ömrü dört yüz bin kilometreden fazladır. Şehirdeki iştah on altı artı litredir, sürüş tarzına bağlı olarak. Motorda hidrolik kompansatör bulunmadığından yönetmeliklere göre valfin her yüz bin kilometrede bir manuel olarak ayarlanması gerekiyor. Pratikte valf açıklığı çok yavaş değişir. Gerçekte, her zaman olmasa da iki yüz elli bin kilometre sonra ayar yapılması gerekebilir. Zincir tahriki rahatlıkla üç yüz bin kilometreye kadar çalışır. Mevcut krank mili kontaları, hem ön hem de arka, bozulmuş olabilir. Motor dengesizse ve artan benzin tüketiminden endişeleniyorsanız yakıt enjektörlerini yıkamanız gerekecektir. Benzinimizle önleme amacıyla bu işlemi her altmış ila yüz bin kilometrede bir yapmak daha iyidir. Bu işe yaramazsa, depoyu tamamen çıkarmanız gerekir ve yakıt pompasının dalgıç filtresini durulamanız gerekecektir. Dizel. Dizel Prado yüz yirmi, satışta olan toplam sayının yüzde yirmisinden fazla değildir. Bu nedenle düzgün bir kopya bulmak daha zor olacaktır. Ayrıca koşullarımızdaki dizel üniteler benzinli ünitelere göre daha kaprisli davranır. Dizel motor satın alırken bilinçli olunmalıdır. Yakıt ekipmanının onarılma olasılığı elli bölü elli olduğu için benzin istasyonlarında tasarruf edeceğinizi ummamalısınız. Motorların kendisi güvenilirdir. Kötü hizmet ve düşük kaliteli dizel yakıt nedeniyle mahvolurlar. Resmi olarak, Avrupa ve Rusya'ya yalnızca üç litrelik bir K D F T V turbo dizel tedarik edildi. Common Rail yakıt sistemi dizel yakıtın kalitesine çok duyarlıdır. Yüksek kaliteli dizel yakıtla yakıt ikmali yapamıyorsanız bu seçeneği aklınızdan bile geçirmeyin. İlave yakıt filtreleri motor ömrü açısından bir artıdır. iki bin dört yılına kadar bir K D F T V yüz altmış üç beygir gücü güç üretiyordu. S, sonra yüz yetmiş üç L, ile. Arabian yüz yirmi T H Prado, üç litrelik turbo dizel bir K Z T, yüz otuz bir beygir gücü veya doğal emişli beş litre E, doksan beş beygir gücü ile donatılabilir.
Birincisi mekanik bir enjeksiyon pompasına sahip ve dizel yakıtın kalitesi konusunda o kadar da seçici değil. Bu motor, doksanıncı Prado'dan geldiği için ustalar tarafından biliniyor. İkincisi açıkçası zayıf, ancak türbin gibi ekstra, pahalı parçalar içermiyor. Bu arada, Pratt dizel motorlar için ikincisinin kaynağı yaklaşık iki yüz bin kilometredir. Dizel motorlarda zamanlama tahriki kayış tahriklidir. Bu, her yüz elli bin kilometrede bir değiştirmeniz gerekeceği anlamına gelir. Kırık bir kayışın sonuçlarının ortadan kaldırılması pahalıdır. Yakıt enjektörü kontalarının durumunu da izlemek gerekir. En az biri yanarsa, motor havayı emmeye başlayacaktır. Bu nedenle yağ girişinde karbon birikintileri oluşur. Kritik miktarda birikinti biriktiğinde, yağ açlığı başlar ve motorun hızlı ölümü başlar. Sonuç olarak, Avrupa dizeli daha güçlü ama daha kaprislidir. Arap, neredeyse her şeyi yiyen bir türdür, ancak ihmal edilmiş bir durumda para da isteyecektir. Bu nedenle tekrarlıyoruz, dizel Prado'yu bilinçli olarak seçin, ancak onu nasıl doğru seçip bakımını yapacağınızı biliyorsanız. Soğutma sistemi. Toyota Land Cruiser Prado yüz yirminin soğutma sisteminin ana radyatörü genellikle iki yüz bin kilometre sonra sızdırıyor. Nedeni korozyondur. Bunu klima radyatörü takip edebilir. Analog yedek parça konusunda yeterli seçenek altmış dolardan başlayan fiyatlarla satışa sunuluyor. Arap Prados'ta açılma sıcaklığını seksen iki dereceden seksen sekiz dereceye çıkarmak için termostat sıklıkla değiştirilir. Bir su pompası, pompa, ortalama iki yüz bin kilometre çalışır. Bu nedenle dizel motorda trigger kayışıyla birlikte değiştirmek daha iyidir. Şasi. yüz yirminci. Prado'nun süspansiyonu Toyota'nın en iyi geleneklerine göre yapılmıştır. Onarımsız iki yüz bin sınır değildir. Daha önce yalnızca ön stabilizatör desteklerinin ve C V mafsal pabuçlarının değiştirilmesi gerekiyordu. Şasinin zayıf noktası tekerlek rulmanları olarak adlandırılabilir. Ancak çoğunlukla kir ve toz nedeniyle hızla arızalanırlar. Bu nedenle operasyonun yöntemi ve yeri önemlidir. En kötü durumda bile yüz bin kilometre sonra göbeğin çıkması gerekiyor. Süspansiyonun güvenilirliği sizi satın almadan önce durumunu kontrol etmekten muaf tutmaz. Pek çok kişi Prado'nun şasisinin yıkılmaz olduğunu düşünüyor ve özellikle satmadan önce yıllarca ona bakmıyor. Tüm süspansiyonun geri yüklenmesi çok paraya mal olacak, bu yüzden teşhis yaptığınızdan emin olun. Üstelik havalı süspansiyon ve sertliği ayarlanabilir amortisörler varsa. Prado yüz yirmideki havalı süspansiyon farklı bir hikaye. Bir hayran kampı var. Makine tam yüklendiğinde sarkmaz. Değişken sertlikte T E M S amortisörlerle donatıldığı için daha konforludur. Ucuz yedek parçalar ve rakipler. Benzer konfora sahip ek hizmet. Hava silindirleri kırılır. Kompresör ve alıcının arızalanması. Gövde seviye sensörleri arızalı. Gerçek ortada bir yerdedir. T L C Prado yüz yirmi, yalnızca arka aksa monte edilmiş havalı süspansiyona sahiptir. Şehir içi çalışma şartlarında iki yüz ila iki yüz elli bin kilometre sorunsuz gidiyor.
Pnömatik silindirlerin tanesi yüz dolardan, sensörler ise elli dolardan başlıyor. Gerekirse bir kompresörün maliyeti iki yüz dolardır. Oldukça makul fiyat etiketleri. Bu nedenle her şey, N U M A'ya karşı tutumunuza bağlıdır. İstersen yapabilirsin. Aşırı durumlarda, arka süspansiyon kolaylıkla geleneksel yaylı süspansiyona dönüştürülebilir. Herhangi bir kolektif çiftlik olmadan her şey yerli yerine oturuyor. Ayrıca T E M S ayarlanabilir amortisörler, yüksek maliyetlerinden dolayı sıklıkla geleneksel olanlarla değiştirilmektedir. Satın almadan önce kontrol edin. Bu arada K Y B, yüz ellinci. Prado için orijinal T E M S'in bir analogunu üç kat daha ucuza üretiyor. Katalog numaraları yedi yüz kırk bir bin yetmiş bir, yedi yüz kırk bir bin yetmiş iki. yüz yirmi, sinde onlar da eriyor, sadece biraz iskele yapıp törpülemeniz gerekiyor. Bulaşma. Toyota Land Cruiser Prado yüz yirminin vites kutuları da güvenlik payı ile tasarlanmıştır. Mekanik nadirdir, satıştaki altı yüz elli dokuz modelden yirmi biri. Ağustos iki bin dörde kadar otomatik şanzıman dört vitesliydi, A üç yüz kırk, sonra beş, A yedi yüz elli. Bu güvenilirliği etkilemedi. Onarımsız iki yüz ila üç yüz bin kilometre oldukça standart bir göstergedir. Arazi dışı girişler, karda agresif yuvarlanma ve ağır yüklerin sürekli çekilmesi nedeniyle hizmet ömrü büyük ölçüde azalır. Bu nedenle, bir Toyota Prado yüz yirmi satın almadan önce, vardiya sırasındaki şoklara ve otomatik şanzıman yağ çubuğundaki yanma kokusuna dikkat ettiğinizden emin olun, bu olmamalıdır. Ancak yağ çubuğu yalnızca dört vitesli şanzımanda mevcuttur. Otomatik şanzımanlarda yağın değiştirilmesi üretici tarafından düzenlenmemiştir. Ancak kutunun uzun ve sorunsuz çalışması için yağın her altmış bin kilometrede bir değiştirilmesi daha iyidir. Dört tekerlekten çekiş çok fazla sorun yaratmaz. Şanzımanların güvenlik marjı iki yüz elli artı bin kilometredir. Havalandırmayı temiz tutmanız gerekir. Tıkanmışsa, basınç nedeniyle yağ kontalardan sıkılır. Yağlama seviyesi yetersizse aşınma artar. Başka bir deyişle, tıkalı bir havalandırma, dişli kutusunu hızla öldürebilir. Bazı yüz yirmiler diferansiyel kilidiyle birlikte gelir. Ancak aşırı durumlarda, sıkıca oturtulmuşsa ve minimum hızlarda, sekiz kilometre saate kadar kullanılmak üzere tasarlanmıştır. İtfaiyeciler gibidir, yalnızca yangın durumunda camı kırarlar. Frenler ve direksiyon. Fren sistemi diğer bileşenler kadar güvenilir değildir. Çoğunlukla düzensiz hizmet nedeniyle. Frenlerinizin harika çalışmasını sağlamak için kaliper ve pabuç kılavuzlarını düzenli olarak temizlemeniz ve yağlamanız gerekir. Bunu her ped değişiminde yapmanız önerilir. Fren hidroliğinin her yıl veya iki yılda bir değiştirilmesi, kilometreye bağlı olarak, aynı zamanda sorunsuz frenleme süresini de uzatacaktır. Fren pedalı arızalanırsa veya zayıflarsa, birçok servis görevlisine, derhal fren pedalını, fren ana silindiri, değiştirmeleri emredilir. Parça ucuz değildir ve onu değiştirmek her zaman gerekli değildir. Rezervuar kapağı, hidrolik akümülatör ve G T Z pistonu ile başlamak daha iyidir. İkincisi iki bin dört yılına kadar ayrı olarak tedarik edilir ve bundan sonra yüz ellinci.
Prado'ya uyar. Direksiyon çubuklarının güvenlik marjı çok büyüktür. Ancak direksiyon kolonunun kamaları ve direksiyon kardanının çapraz parçası iki yüz bin kilometreden önce bozulabilir. Direksiyon simidi tümseklere esneklik veriyorsa, elastik kaplini değiştirme zamanı gelmiştir. Ünlü servislerde direksiyon kolonu ile ilgili sorun, montaj olarak değiştirilerek çözülür. Bir servis istasyonunda daha basit bir şekilde ve yaratıcı bir yaklaşımla sorunu birkaç kat daha ucuza çözebilirsiniz. Taksi yapmak yüz yirminci Prado'nun güçlü noktası değil. Hatta alabora olma eğilimine dair bir efsane bile var, yüksek ağırlık merkezi ve yuvarlanan süspansiyon nedeniyle bunda bazı gerçekler var, ancak yeterli sürüş ve çalışan bir süspansiyonla Prado'yu devirmek zor olacak. Elektrik. Üçüncü tarafların müdahalesi olmadan Land Cruiser Prado yüz yirmide elektrik sorunları nadiren meydana gelir. Çoğu zaman hava ve ayarlanabilir süspansiyonla ilişkilendirilirler. Bunlar, arızası vücudun bozulmasına yol açan vücut konum sensörleridir. Temizlik bir süreliğine işe yarar ama uzun vadede değiştirilmesi gerekir. Ayarlanabilir süspansiyon mod değiştirmeye yanıt vermiyorsa, büyük olasılıkla arka amortisörlerdeki oluktaki tel kırılmıştır. Çoğu zaman soldaki. Kolayca tamir edilebilir, hatta bazıları bunu bir ataşla bile yapar. Land Cruiser Prado yüz yirmi suç açısından popüler bir otomobil, bu nedenle paralel olarak kurulan iki ila üç alarm o kadar da nadir değil. Sadece bu tür bir girişim birçok elektriksel soruna neden olabilir. Özellikle de tüm bunlar şüpheli uzmanlar tarafından, ucuz bir fiyata, kurulmuşsa. Bu nedenle satın alırken birkaç derecelik korumanın tadını çıkarmak için acele etmeyin, otomobilin aksamlarına yapılan müdahalelerin ne kadar dikkatli yapıldığını değerlendirin. Her üç yılda bir önleme amacıyla voltaj regülatörünü değiştirmek daha iyidir. Arızasını özlerseniz, önce pil ölecek, sonra jeneratör restorasyona tabidir. Toyota Land Cruiser Prado yüz yirmi duygusal bir araba, sahibine yakışmalı. Rahatlık ve güven hissi verir. Şişirilmiş fiyat büyük ölçüde modelin popülaritesine ve efsanevi güvenilirliğe dayanmaktadır. Ancak uzun yıllar boyunca istikrarlıdır ve Prado'yu birkaç yıl içinde satarsanız neredeyse hiç para kaybetmezsiniz. Canlı ve dürüst bir kopya bulmaya çalışmanız gerekecek. Yasal doğrulamaya özellikle dikkat edin, başlık, gövde ve çerçeve numaraları. Aktif olarak arazi araçlarından kaçının, zorlu koşullarda tüm bileşenler iki ila üç kat daha hızlı aşınır. Dezavantajları vasat bir iç tasarımı, modern standartlara göre ve oldukça kritik bir yaşı içerir. Bu nedenle yalnızca bir test sürüşünden sonra satın alın. Sürüş deneyiminizi derecelendirin ve bunu istenen fiyatla karşılaştırın.